Taşı sevin yeter. Lay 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 lay.
O, o zaman olur.
Merhabalar.
Tamam, o zaman ultra zenginse kabul. Ben bakmayacağım, dadılar baksın.
Yani ultra zenginse evet dört tane çocuklu da kabul ederim diyorsun.
Ederim, niye etmeyeyim tabii.
Ya Deniz Hanım kısacası diyor ki ver yiyeyim, ört yatayım, armut piş, ağzıma düş.
<laughs>
Al buyur.
Aa, olmuş şanssızlığın. Sen iki kocayı almışsın, iki kocaya da parayı yedirmişsin. Şimdi diyorsun ki üçüncü kocayı alacağım ama parası olsun tabii ki aklın başına gelmiş olarak.
Evet. Geldi, geldi.
Ama bu sefer adam sana soruyor evin var mı?
Aynen öyle.
Para.
Allah Allah Eser.
Böyle soran erkekler ne? Kim? Eser söyle bakalım.
Evet Eser bir şey söylemek
Şimdi ben öncelikle e, hayır tabii ki çok yanlış.
Sen sorar mısın böyle bir şey? Söyle.
E, yalnız e, ben şunu çok garipsiyorum. Aşk diyoruz ama paradan konuşuyoruz. Çok enteresan bir şey. Bu birincisi. İkincisi e, parasız adam yoktur, akılsız adam vardır.
Aa.
Bunu söyleyeyim. Ve parasını tutamayan adam vardır. Yani nasıl param olmaz? Benim de param olmaz. Ne yapayım? Ben oturayım, hiçbir şey yapmayayım. E, köşede oturayım, bana gelsin. Kim verecek? Ya kapıyı açınca para mı görecek? Hayır. Eğer bir erkek bir kere hırslı olmalı, çalışkan olmalı, yetenekli olmalı. Ne demişler? Ee, karakteri işe al, yeteneği eğit. Yani ilk önce
Vay
Aa, güzel.
karakter olması lazım.
Eser özlü sözler gibisin ya.
Evet.
Vallahi ya.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olun.
Bir de çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Sağ olun.
Olur mu? Paran var mı canım?
Vallahi kendimi idare edecek kadar var.
Ha, şükür.
<laughs> Var, çok şükür.
Var. Sen kendini idare edecek. Peki bir bayanı?
Ailemi, daha doğrusu ben aileme bakıyorum küçük yaştan beri. Ben küçük yaştan beri baba gibi sayılırım. Yani
Öyle mi?
İşte bak helal olsun.
İşte.
hani ben küçük yaştan beri aileme bakıyorum. E ben evlenirsem karıma mı bakamayacağım? Bu yani çok saçma.
İşte bu kadar ya. Ya adamın dibi.
Yani.
Gayet güzel söyledi.
Ama
Evlenirsem karıma mı bakamayacağım diyor.
e tamam güzel de ama kadınların da bir anlamda parasının çok olmasını istiyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Aşkta gerçekten aşık olan kızı tanırım ben. Nasıl tanırım?
Nasıl?
Parası olsa bile erkeğin parasının gitmesini istemez. Hani bir ya der ki örnek veriyorum. Ya kafelerden çok sıkıldım. Ya parkta otursak daha güzel olmaz mı? Örnek veriyorum. Niye? Çünkü seviyor.
Evet.
Çünkü aşk oyunundan bahsetmiyoruz. Aşktan bahsediyoruz.
Niye?
Ya da bana bunu alma çok pahalı der şimdi mesela.
Ya zaten seven kadın sürekli pahalı hediye istemez. Ona bir oyuncak ayı da alsanız ne kadar mutlu olur biliyor musunuz? Gözleri de.
O eskiden de be canım benim ya.
Ayhan neye katılmıyorsun?
Şu anda da var. Gerçek severse var.
Ay Eser bir dakika, Deniz beni
Bir dakika durma.
Olmuyor.
bayıltmadan bir kere daha konuşsun.
Şimdi bir dakika, e, öyle bir şey söylediniz ki, e, şimdi bana da çok ağır bir cümle gibi geldi bu. Benim gibi düşünen insanlara da çok ağır bir cümle geldi. Şimdi ben o zaman hiç sevmiyor muyum birini yani?
Hayır siz...
Oyun mu oynuyorum? Yanlış düşünüyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, söylediğiniz cümleye ben katılmıyorum.
E ben de diğerine katılmıyorum ama.
Yanlış. Hayır, hayır, hayır. Bakın o zaman dinliyorum.
Çünkü niye biliyor musunuz? Siz aşık demek ki gerçek aşık olduğunuz kişiye zaten hani siz bak gerçek aşık olduğunuz kişi sadece size bakmakla yükümlü.
Evet. Dinliyorum.
Hani bak bakabilsin. Bir erkek ailesine bakmalı zaten.
Baksın bana tabii.
Ona karşı değilim.
Tamam. Evet.
Ama bir erkek sürekli ama e, hani sizi sürekli lüks restoranlar için evlenmiyor.
Pahalı hediyeler.
Siz bir aile kurmak için evleniyor. Yani sen bir erkeği seviyorsan, örnek veriyorum benim ya açık ve net e, kendi şeyimden de bahsedeyim.
Tamam. Bir dakika.
Benim öz teyzem eşini o kadar çok seviyor ki eşi zenginken aldı misal, e, durumu kötüyken de iyiyken de hep yanında.
Evet.
Hiç ben durumu kötü olduğu günleri de gördüm.
Bence de.
Hiç bırakıp terk etme, senin paran bitti hadi bakalım yoluna demiyor.
Tamam. Ama siz demin böyle demediniz. Şimdi siz konuyu değiştiriyorsunuz. Siz demin farklı bir şey
Ama Deniz sen dedin ki bir
Ama Hayır, hayır.
söylediniz.
dakika Deniz.
Eser Bey.
Sen dedin ki Eser dedi ki ben oyuncak ayı da alırım dedi.
Sinirlendim biraz.
Sen de oradan böyle yaptın. Aa.
Hayır, o başka bir şey söyledi Eser Bey. Şimdi biraz e, farklı bir şey söylüyor.
Hayır, gerçek aşık olan bayan,
Aşk oyunu oynar dediniz. Bakın ben oraya takıldım. Şimdi e, hayır hayır bir dakika.
bak
Ha yani aşık olup da
Siz, ben sizi dinledim. Şimdi siz de beni dinleyin lütfen. Aşk oyunu dediniz ya, ben o cümlenize takıldım. Diğerlerini söylediklerinizi bir şey söylemiyorum. Ben ona sinirlendim. Şimdi o zaman sizin söylediğinizden şu anlam çıkıyor. Ben doğru anladım diye tahmin ediyorum. Ee, o zaman siz bana şunu demeye ima ettiniz. Siz sürekli e, paraya önem verdiğiniz için, ki ben bunun nedenini de söyledim. Ben e, lüks yaşamak istiyorum.
Sen niye üstüne alındın ki?
Şimdi şöyle,
ben e, isim vermedim yalnız.
Ya anlamadım.
isim vermediniz doğru
İsim vermedim ben.
Eser ortaya konuştu öyle
ama
Evet, genel anlamda bahsettim,
değil mi?
şöyle, şimdi aşk
isim vermedim.
Ortaya konuş.
oyunu oynuyorsunuz manası çıktı oradan. Onu dediniz siz.
Birincisi ben isim vermedim.
Ben aşık ol, ben zaten şunu demek istiyorum. Ben ben maddi durum iyi olan birine zaten aşık olabilirim.
Ben Deniz'den bahsetmedim, genel anlamda bahsettim.
Onda aşk oyunu oynamam. Ben onu demek istiyorum. Ama benim tercihim değil. E, maddi durum olmayan bir erkeğe aşık olmak benim tercihim değil. O benim tercihim. Yani ben, benim de duygularım var.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Birincisi ben den...
Bakın ben paraya önem veriyorum ama ben, benim de duygularım var. Ben de seviyorum. Ben de severim, aşık olurum. Paraya değer vermem ayrı bir şey ama hani ben bir erkeğin parasıyla kullanıyorum, oynuyorum gibi bir anlam çıktı. Aşk oyunu
Ay sana söylemedi ki.
Peki bir şey söylemek istiyorum.
birden böyle <laughs> şalterim attı.
Ee, Denizciğim bir saniye, burada e, hepimiz burada konuştuk. Genç bir arkadaşımız da konuştu. Sen de gençsin. Biz de orta yaşta bir hanımefendi de
Ona izin vermeyebilir.
Ay tek
fikirlerini söyledi.
Hayır.
başıma gezerim, ne olacak? Hiçbir problem yok.
Ay illaki
Evet
O
gezecek bir şekilde. O zaman
gezeceğim.
gezecek.
tek başıma gezerim diyor.
Benim içimde ukde, gezeceğim. Ben gezemedim, bunları yaşayamadım. Yaşamak istiyorum.
Gez anam gez, her yerde gez.
Evet.
Ha.
Siz bu erkek parası için hani e, evleneceksiniz. Erkek o zaman ne için evlenecek? Ben onu merak ediyorum.
Bana ne soruyorsun, ona
Güzelliğim için.
Yani <laughs> yani hayır
sorsana.
Güzelliğim için evlensin, kibarım, kibarlığım için evlensin.
ya.
Ona sadık kalırım, sadık kalırım. O önemli bir faktör.
İyi de bunlar lüks değil ki, olması gerekenler.
Ama işte bunların olma...
İşte ben diyorum tekrar bu aşk olmuyor ki. Bu aşk olmuyor işte.
Niye belki zamanla aşık olacağım, seveceğim.
Hani bu ticaret bir anlaşma oluyor.
Ama ben hayır, iyi bir...
Sen bana bunu verirsen ben de sana bunu veririm.
Bakın şimdi ama ben...
O da der ki ben para veriyorsam patron benim.
Hayır.
Ben ne diyorsam o olacak.
Doğru.
Aa, hayır, hayır.
Patron benim. Ben de para veriyorum, bunu istiyorum senden. Ve e, para verecek ama huzursuz edecek. Huzur mu para mı?
Huzur.
Cevap huzur mu para mı?
Ya şimdi paranın olmadığı yerde huzur olmuyor. Ben de onu demeye çalışıyorum size.
Huzurun olmadığı yerde para olmaz bence.
Bakın, paranın olmadığı yerde huzur kesinlikle olmaz. Ya kesinlikle. Çevremde birçok örnek var.
Aman paranın olduğu yerde çok mu huzur var?
Oluyor gerçekten.
Para kazanılır ama huzur ya da sağlık kazanılmaz.
Biraz önce biraz önce Perihan ablanın
Ruhlar öbür alemde birleşecek abla.
Ruhla.
Meditasyon yaparak burada da birleşebiliriz.
Sence Eser?
Bence aşk bir görme özürlünün, e, görme engellinin e, <laughs> renkleri kırmızı siyah nasıl biliyorsa e, öyle hissetmesidir.
Gidince
Evet.
Aşk adamısın Eser.
sevgilisiyle kavga edecek seyirciler. Beni mi
<laughs>
Çok bağlı erkekler var, katılmıyorum.
aldatıyorsun diye.
Hayır hayır. Bir, bir erkek gerçekten sevdiği zaman kesinlikle yani aldatacağını düşünmüyorum yani. Kesin.
Vallahi ben de çok sevdim ama ne oldu?
Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu? Ne dedin?
Yani her diyor yani bir
Sen var ya Ferhat, bak yine duydum ben ne dediğini.
Bu Ferhat'ta bir şeyler var bu.
Ben de çok sevdim, ne oldu dedim Ferhat.
şey diyeceğim yani çok sevdim zarar gördüm yani.
Aldattım diyorsun.
Senin telefonunu karıştırdılar mı Ferhat?
Yani ben müsaade etmiyorum buna.
Ee,
Etmediğim gibi de
Hı.
sen istediğin
bakmıyorum tabii ki.
Peki neden müdahale e, etmiyorsun?
kadar etme.
Yani bir insanın eğer bir şeysi yoksa zaten telefonu ortada durur. Yani açıktır, nettir.
Sonuçta telefon özel bir şeydir.
Ha.
Perihan Hanım, kızlar, kızlarda şu var.
Erkekler iki telefonla geziyor.
Masaya mesela kafeye oturdunuz değil mi? Şu telefonu ters masaya koyuyorlar. Niye acaba? Çünkü ters koyuyorlar.
Evet evet, üstünü kapatıp.
Biz hiç ters koymuyoruz.
Ha siz koymuyor musunuz?
Ya ben ters koymuyorum. Ben direkt masada yani ne olacak?
Sen istisnasın o zaman demek ki.
Ha ters niye koyar? Zaten eğer koyacaksam cebime koyarım. Niye ters koyayım?
Bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yani biraz daha mantıklı olmak lazım.
Sen yine bak kadınlara laf ettin. Kadınlar ters koyuyorsa niye koyuyor biliyor musun?
Evet.
Annesi aradığında morali bozulmasın, eve gel kızım diye çağırıyorlar. Ondan koyuyor.
<laughs>
He he.
Mesela beni kardeşim falan aradığı zaman neyse.
Niye düz olunca moraliniz bozulmuyor?
Başlayacaksın. Ee, hazırlıklarını yapmaya yarın görüşeceğiz diyelim.
Tabii ki.
Ne oldu Yusuf amca yine?
Ve ne oldu?
Ay, burada kadın konusunda bir ordinarius profesör var.
Aa, evet.
Ordinarius profesörüm. <laughs>
Dedim ki onu beğenmişler. Veririz takdirlerini.
Yusuf Bey büyük üstad.
Eyvah.
Büyük üstad.
Büyük siz ondan ders alacaksınız ona göre yani. Anca çünkü yol alabilirsiniz.
Yusuf abi bak kıskanma şimdi. Dedin ki madem ki onu beğenmişler tamam ben taktik veririm. Sen eğer yaşına göre birini istersen zaten senin taliplerin kuyruk olur burada.
Çok talip gelir. Doğru.
İstediğimi bulacağım burada.
Ben Yusuf Bey'e bir şey sormak istiyorum.
Ben burada.
Sorabilir miyim?
Buyurun.
Ben şeyi çok merak ettim. Az önce bağlanan bir bayan vardı ya, Songül Hanım'dı sanırım.
Evet.
Sesini duyunca dediniz ki sesiniz çok güzel, harika, heyecanlandım dediniz.
Tamam.
E, yaşını duyunca ya neyse ya kapatsak iyi
Evet. İşte.
Neyse ona sonra
olur.
Eser ona döneceğiz.
geçeceğiz. Dolayısıyla. Acaba ondan dolayı mı diye düşündüm ama insan olarak baktığın zaman böyle olmaması lazım.
İlknur Hanım. Eser buyur. Evet.
Ha Eser.
Evet, Eylül'ü ben e, her anlamda çok iyi anlıyorum. Şimdi nasıl anlıyorsunuz diyeceksiniz, tam tersi gibi hiçbir şey ama yok yine insan olaraktan da e, anlıyorum.
Anlarsın.
E, ben de babasız büyüdüm bir nevi. Benim de baba, annem babam bin dokuz yüz doksan yedide ayrıldı. Yani on bir yaşındaydım. E, geçim sıkıntısı vesaire falan, şiddetli geçim sıkıntısı falan. Ama biz de babasız büyüdük. O yaşlarda ben de şey düşünüyorum. Ya keşke hani işte diğer arkadaşlarım gibi babam benimle de top oynasa, işte maça gitsek, balık tutsak vesaire falan, hani bir erkek çocuğusun sonuçta. İlk başlarda ben de çok e, takıntı yaptım. Bana da zayıflığa yol açtı. Çok zayıftım ben. Ben bayağı bir zayıftım.
Hmm.
Sen de tam tersi oldu.
Ben de tam tersi. Ben de bayağı bir zayıftım.
Hı hı.
Ee, sonradan tabii ben erkek olduğum için çabuk atlattım. Kendim işime, okuluma vesaire, aileme Kol kanat e, germeye verince de ben tabii çabuk atlattım. Ama kız çocuğu için baba daha da önem taşıyor.
Çok.
E, o yüzden e, çok iyi anlıyorum Eylül'ü. E, gerçekten öyle. Allah inşallah gönlüne göre verir.
Teşekkür ederim.
E, çok da tatlı bir yüzü var. Küçükken de çok tatlıymış.
Ya bir kız çocuğunun gerçekten de bir kız çocuğunun babaya çok ihtiyacı var. Çünkü baba bir kız Model.
Size bravo yani. Sizi de tebrik ediyoruz. Vallahi helal olsun.
Sağ ol. Eser buyur. Eser buyur. Söyle Eser.
Ben de katılıyorum ve inanıyorum. E, çünkü düşünmek, istemek başarmanın yarısıdır zaten.
Süper.
E, bunun için de e, başaracağınızı seviyorum. İnsanın her şeyi kendi elindedir.
Bence de.
Her şey kendi elindedir. İste bir hedef koy. Yani bir hedefin olsun.
Sen de yani Eylül'ün arkasındasın.
Tabii ki, tabii ki. tabii.
Hepimiz Eylül'ün arkasında mıyız?
Ve inanıyorum. Yani inanıyorum. Evet.
Tarzda da var.
Sen ne diyorsun Eser?
Bu biraz aşmış bence.
Eser bir şey söylüyor.
Ee, yani şöyle atalarımız gerçekten çok iyi biliyor. Rahat etmesi açısından şalvar, şalvar yapışmasın diye bol olarak yani çok iyi düşünmüş.
Evet.
Bence rahat, rahatlık çok önemli. İnsan üzerinde kim neyi rahat ediyorsa bence onu giymeli.
Yani sıcakta
öyle rahat ediyorsa öyle
Bravo.
daha da rahat. Peki çok güzel. Şimdi bir görelim.
Mikrofonu tut.
Mik
İki dakikada nasıl anladı ruh eşi olduğunu ben çok merak ettim.
E sen de şimdi Cihan Bey'e sorsaydın bana mı efelik yapıyorsun?
Hayır, o anda mikrofonum açık değildi.
Ama şimdi e, geç, geçen...
Ben de Mart'ta iki saniyede anladım.
Ruh eşi ama ruh eşi.
Yani işte.
Ah benim ruh eşim.
E, Eser, Eser geçen gün ablam dedi ki ilk görüşte aşka inanıyorum dedi.
Tamam huyum uyuyor.
o da hem ilk görüşte aşık oldu hem de ruh eşi olduğuna karar verdi bence.
Aşk değil. Hayır, ilk görüşte aşk başka mı, ruh
Kesinlikle ona öyle
hani o oradan karakterleri.
eşi olduğunu anlayamaz.
Bu arada çok hararetliyiz.
Reklamlar, reklamlar, reklamlardan sonra hemen tekrar dönüyoruz efendim.
Evet.
Yani
Hadi bakalım. Ay adamın ruhu gelecek bu gece sizin eve.
Tövbe tövbe yani.
Güneş Hanım, Güneş Hanım o kadar iyi bir insan ki hala kötü diyemiyor. Ya kendi iyi, iyi olduğu için hani kötü yani ya da kötülük yapan bir insana bile kötüyü diyemiyor.
Bizim apartmanda yaşlı bir teyze vardı eskiden.
Diyemiyor, evet. Evet.
Bravo, Eser, evet.
O da çok şiddet görüyordu.
Beni güzel tarif etti Eser.
Güneş abla bizim apartmanda eskiden rahmetli yaşlı bir teyze vardı.
Teşekkür ederim. Ben bir de iftiraya uğrama korkusuyla onca yılı geçirdim.
O da şiddet görüyordu.
Kardeşimi görsem selam veremiyordum. Hani onlar o iftirayı atıp ayırmak istiyordu. Ben güzellikle ayrılmayı çok istedim.
Evet, yani
Hani o bu ne der, e, o bu ne der diyerekten millet iyi bir şey yani kötü bir şey söylemesin diye e, bizlerin acı çekmesi daha da kötü bir şey.
Ben takmayan biriyim. Ama anne, Aile de takıyor yani.
yani Kim ne derse desin biz onlar için yaşamıyoruz.
Anneniz, çevreniz de
sonuçta.
Ama bir şey söyleyeceğim. Anne de başka birini bulmuş hemen.
yere- bir yere kadar bekledim yani.
Zaten diyor ki bak ben eve geldim ama evde de bana hemen başka
Bekledim.
Bekledim.
bir adam ayarlayacaklardı diyor. Yani bu çok çirkin bir şey. Bunu aslında bir annenin yapmaması gerekiyor.
Kötü, evet. Ya boşta bırakmamak gibi bir şey yani.
Yani hata üzerine hata gelecekti.
Hata üzerine hata yapacaktım.
Yani.
Yoksa bu kadın da çok memnun değildi şiddet görmekten herhalde.
Ya farkındaydım, farkındaydım.
Ahmet abi bir haftadır çok iyi tanıdığıma inanıyorum. Ee, tanıdığım kadarıyla eğer tanıyorsam ki kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Aa.
Ama burcumuz uyuyor bizim. Aslan Çok güzel anlaşan bir
Yani yok ruh anlamında evet ama e, Ahmet abi ben tarzını bildiğim için tarz anlamında belki uymayacağını düşünüyorum yani.
Ama bir tek saçı uzun demişti Leyla Hanım'ın saçı kısa.
Yani saçları uzun istiyordu.
Ne olacak? Uzatırız saçını. Ha.
Ee, yani
Saçını uzatırız, uzatmak bir şey değil. Bir kaynak yaparız.
Ahmet abi Leyla ablayı da beğenmezse burada evde kalır ömür boyu daha da balıklarıyla evlilik yapsın.
Burçtan kazandı.
Söylüyorum.
Kriterlerin ne senin?
Kriterlerini bir daha alalım. evet.
Kaç yaşında nasıl biriyle evlenmek istersin mesela?
Yaş aralığı
Benim yaşıma uygun, yani yirmi beş ile otuz beş yaş arası olabilir. Dediğim gibi ben çok çalışmaktan yorulduğum için, e, fakirlikte gördüğüm için artık bu benim tercihim. Ben rahat yaşamak istiyorum.
Adam bana baksın diyorsun yani.
Evet, baksın.
Tamam, anladım, anladım.
Gerçekten yoruldum.
Söyle.
Deniz Hanım, ee, siz e, eş değil, kendinize sponsor arıyorsunuz bence.
Buyurun Eser Bey. Buyurun Eser Bey. Hayır, hiç de sponsor aramıyorum.
<laughs> Bence sponsor arıyorsunuz.
Kabul etmiyorum. Bu söylediğinizden dolayı ekrandaki herkes beni kötü kalpli bir insan olarak tanıyor.
Hayır.
Buna çok sinirliyim. Çünkü ben, beni Allah biliyor ve yakın arkadaşlarım çok iyi biliyor.
Hayır.
Ben çok iyi kalpli bir insanım. Parayı, ya o zaman parayı seven insan, şimdi hepimiz parayı seviyoruz.
Orası öyle, kalbinize bir şey demiyorum.
Parayı seven her insan kötü kalpli mi? Bunu da kabul etmiyorum yani.
Hayır, kötü kalpli demedim ki ben.
Hayır, kabul etmiyorum.
Hep olayı farklı. Ben kötü kalpli demedim.
Hayır, sponsor dediniz, çok yanlış.
Bak Ebru Hanım'a talip gelmiş.
Bakın ben, hayır kabul etmiyorum.
Dört tane restorantı var ama Mike diyor. Niye? Aşk. Aşk ayrı bir şey, para ayrı bir şey dedi.
Olabilir, ben aşk kadını değilim. Ben mantık kadınıyım. Olamaz mı? Ben aşk, aşkı ilk başta aşk, aşık olmayı sevmiyorum.
Evet, kimisi mantık kadın, e, kadını, kimisi para kadını.
Evet.
Erkekte de aynı şey söz konusu olabilir.
Çocuğun yanındaki kişilerin kişiliği sorgulanmalı. Mutlaka, mutlaka bir sebep vardır.
Onda da bir sorun.
Hiçbir şey sebepsiz yere değildir.
Peki şimdi Gökhan'cığım ben sana bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Kişileri sorgulayalım. Ben de bir kişiyim.
Evet.
Ve onları yaşayan bir kişiyim. Aradılar sordular da hayır ben size çocuklarınızı göstermem mi dedim.
Ama bu bunu, bunu söyleyen sizsiniz.
Ya yapmayın ya. Görmek isteyen baba, anne, Fizan da olsa çocuğunu görür.
Aynı kişiden bahsetmiyoruz ki İlknur Hanım.
Ya bana mazeret göstermeyin lütfen ya.
Bakın Almanya'da olan siz değilsiniz.
Mazeret.
Siz buradasınız.
Ya yapmayın lütfen ya.
Mazeret kabul etmiyor.
Buyur Eser.
Kabul etmiyorum o konuda.
Bu arada ben de Fatih olmayayım ama Zeki Bey şunu demek istiyorum. Biz erkekler ya da babalar, bayanlarla kadınlarla ilgilendiğimiz kadar çocuklarımızla ilgilenseydik acaba
Ona katılıyorum.
bulamaz mıyız? Yani bir bayana ulaşmak için ama nasıl mı? İnternetten oradan buradan nerede, nerede oturuyor, ne yapıyor? Hani ulaşabiliyoruz değil mi?
Ama
Çocuğumuza mı ulaşamıyoruz acaba?
tek tek
Çocuğumuza mı ulaşamıyoruz?
Konuş.
tek olarak bakmayacaksın. Karşı cins de aynısını yapıyor.
Karşı zaten suçlu.
Öyle ne anneler biliyorum ben.
Karşı zaten suçlu. O ilk başta suçlu olan anneanne babaanne, onu zaten hiç konuşmuyoruz.
Kaç tane çocuğu var, bırakıyor gidiyor. He.
O suçlu ama bakın dün bir haber izledim.
Karşıda.
Kadının çocuğunu baba velaketi, velayeti annesinin olmasına rağmen uçakla e, bir yere kaçırıyordu. Ana, e, İtalya'ya kaçırırken uçağa indirttirdi. Saniyede uçağa indirttirdi çocuğunu evladına koşmak için. Yani bir anne kadar e, babanı ya annenin bir yüzde beşi kadar bir evladına e, sahip çıkma, kanatlanma bir aslan gibi olsa hiç kimse hiçbir yere kaçıramaz. Kesinlikle.
Çok doğru. Bak şimdi gerçekten bu sözü
Kesinlikle yani.
Yani buna sen mani olabilirdin Zeki.
Eser...
Anlıyorum. Bazen bir erkek bir kadını çok sevdiği zaman e, erkek zor durumdaysa, kötü durumdaysa ve kendi kafası karışıksa sevdiği kadını kendisinden soğutup uzaklaştırmak ister onun iyiliği için.
Aynen.
Onun iyiliği için ama o kadın onu bilemez.
Onu yaptım diyor yani.
Onun düşüncesi olarak.
Peki ikinci kadını niye aldın?
İkinci bilmiyorum.
Yani.
Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim, ben ömrümde hayatımda böyle bir şey görmedim. Hem yakışıklı isteyeceğim, hem zengin olacak, hem güzel olacak, hem üstüme benim mal yapacak. Oo, biz bedava gitmişiz.
Perihan Hanım. Perihan Hanım bir şey sormak istiyorum sadece.
Yemin ediyorum biz bedava gitmişiz.
Villadayız.
Ay canım
Villa.
Perihan Hanım, Perihan Hanım bir şey söyleyeceğim.
benim. Ha? Söyle sen.
Bu hani bir şey bir şey söylemek istiyorum. Ee, parası olsun, şunu olsun vesaire olsun diyen kadınları soruyorum.
Hemen kısa kes canım. Ha.
Siz onlara ne vereceksiniz? Ben bunun cevabını hala anlayamadım.
Kuru fasulye, pilav yapacak, kuru fasulye yapacak, turşu yapacak.
Siz ne vereceksiniz acaba? Ya onu herkes yapar. Aşçı tutar, aşçı tutar.
Daha ne yapsın kadınlar?
Ya hayır, biz bunları vereceksek
Ütü yapacak.
Hadi canım.
kadın bize ne yapacak
Ütü
Kadın
acaba?
yapacak.
istediğini bir şey söyleyeceğim.
Aşçı tutarım, konuşacaksa psikolog tutarım. Eğer yemek yapacaksa aşçı tutarım, o zaman param yok mu? Paramla ben onları tutarım. Alacaksam villamı hizmetçi tutarım. Kadın bana ne verecek? Ben onu merak ediyorum. Ben bunu merak ediyorum, cevabını alamıyorum ya.
Aa.
Verin bunu.
Aman Eser sen de.
Kadın senin yemeğini yapacak, ütünü yapacak, çocuk verecek sana.
Sevin yeter. Lay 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 lay.
Efendim herkese merhabalar.
İsterim. Ben yanlış buluyorum. Ben de o yüzden karşı çıktım. Dedim ben bunları sana alamam. İşine geliyorsa, işine gelmiyorsa gidersin.
İstediği bilezikleri ve takıları alamadığı için Zafer'in söz olayı bitti ve tekrar hayata yalnız devam etmeye başladı.
He. Evet.
Bakın yine paraya, yine paraya geldi.
Yine para.
Ben çok gıcık oluyorum. Bu aşk konusunda öncelik para olduğu zaman hakikaten çok gıcık oluyorum ya. Ya aşk bak ne diyor? Annem aşık olarak gitti. E diyor, diyor ama aşığım diyor değil mi? Bu diğerleri demek ki aşık değil o zaman.
Tabii.
Ya illa paraysa aşık değil o zaman.
E ama Eser'cim şimdi, şimdi aşk, aşk tamam aşk güzeldi ama parasız da olmuyor biliyorsun değil mi?
Ha parası bak evini geçindirecek, düzgün yaşatacak ama ekstrası ekstraya girecek. Yani ekstraya girecek.
Bilezik ekstraya giriyor.
Deniz yok
Yani
Bilezik
ya
E,
ne
anladım.
olmayabilir, saygı duyuyorum.
evet.
Yoksa ne yapacak doğru.
Olmayabilir, ben olsun
Ha.
Sinem Hanım.
diye zorlamıyorum. Ama varken, yani harcama imkanı varken cimri olmasını ben onaylamıyorum.
Ha.
Yanlış anlaşılmasın.
Eser bir şey söylemek istiyor.
Anladım.
Evet dedi ya kendisi Deniz Hanım, erkeklerin cimriliğini anlamıyorum diye. Biz de kadınların, yani bu tarz kadınların para gözlülüğünü anlamıyoruz.
Evet. Ben para göz o anlamına gelmiyor bu.
Biz de kadınların para gözlülüğünü anlamıyoruz. Nedir bu para ya? Para, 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 para.
Devam edebilir miyim? Devam edebilir miyim?
Arkadaş iki kelimeden, üç kelimeden ikisi para.
Para para para.
Devam edebilir miyim?
Evet.
Ya bu çok moral
Para.
Para para para.
bozucu bu.
Para para para.
Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para da para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Yokluğu ya da.
Sinem Hanım ilk gün programın,
Evet.
Cimri erkekler var, niye kabul etmiyorsunuz?
Bir dakika, bir
bakın programın,
Bunu lütfen kabul edin.
dakika, bir dakika, bir
programın ilk gününü, ilk günü hatırlıyor musunuz? Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
dakika, bir